Herkese selam. Bugün Truck World Australia oynayacağız. Bildiğiniz gibi bu oyun demo bu oyun. Ben de oynayayım dedim. Kanala bir değişiklik oldu. Böyle kamyonumuzun yanına doğru gidelim. Biliyorsunuz ki bu oyunda dosya bağlama, kablo bağlama, ayaklar indirme gibi detaylar var. Sonra binme, inme detaylar var. Binelim. Motor çalıştıralım. Sinyalleri kullanarak görünüm şekilde trafiğe alamıyorlar.
Iron Roo, this is Base. Can you confirm that you started your shift and let us know your current status? Over.
Morning, Base. This is Iron Roo. I'm already on the road, a few minutes into the drive. Over.
Copy that, Iron Roo. Roads are clear ahead. Keep an eye on the weather and drive safe. Over.
Understood, Base. I'll keep you updated if anything changes. Over and out.
Evet, konuşmalar bitti. Aslında otomatik değil manuel oynayacaktım. Ama oyundaki bir sıkıntıyı çözemediğim için, ses sistemi ayarlayamadığım için manuelden vazgeçtim, otomatik oynayayım dedim. ETS'deki gibi aktarmalı kullanacaktım. Bu sistemi yapamadım. İçinizde bilen varsa söyleyebilir, bilgi verebilir, yorumlar yazabilir. Yardımcı olmuş olur. Madene git diye bir görevimiz var. Böyle devam edeceğiz. Bilmiyorum yol ne kadar uzun, ne kadar kısa. Hiç sonuna kadar gitmedim. Sadece girdim, vitese falan ayarladım. Tuşlara ben atadım. G'ye bas. G'ye bastığımız zaman kamera var bir tane. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Demiştim bu oyunu başka bir kişilerden. İleride bir kamyon falan kazası olacak sanırım. De ya kamyonu kurtar ya da çamurdan geç diyordu. Bakalım nasıl olacak. O kısma var biraz. Ama ilk defa oynuyorum kendim. Oyun da fena değil, güzel ama oyunda optimizasyon sıkıntısı var. Şu an her şey ultra ayarlarda ve aldığım FPS gözüküyor. Kasma donma gibi sorun yok ama FPS yok. Akıcılık tam yok. Oyun çıkacağı zaman bunlar düzeltilmiş olur.
Böyle bir motor freni var sesi. Sesi güzel, fena değil. Sürekli kanala ETS, ETS, ETS videolar gelsin istemiyorum. Arada Fernbus atıyorum bildiğin. Demo oyunlar da çekeceğim. Çekeceğiz. Bazen ben tek başıma, bazen iki. Bunları da söyleyeyim yani baştan. Böyle farklı oyunlar da gelebilir. Bir de yani direksiyon olmasına gerek yok. Böyle demo güzel oyunlar var gördüğüm kadarıyla. Beğenirseniz demoların ücretli versiyonlarını alabilirim. Yani kanalda bir çeşitlilik olsun. Sürekli aynı videolar gelmesin. Sıkılırsınız çünkü. Ya yavaş gidiyor. Taşmayalım. Bakalım bunlar. Devam. Şu bayağı sertmiş. Kanalda nasıl oyunlar, nasıl videolar görmek istediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Polis kornası gibi.
Iron Roo, we've got reports of a tipped over truck up ahead. It's blocking the road and traffic is backing up. If you're up for it, can you use your rig to tow those double trailers out of the way? You can drive around the traffic jam using a muddy bypass on the left side. Just a suggestion. Although helping might delay your delivery to the mine, your call. Over.
Evet, dediğim olay. Kamyon devrilmiş. Yol istersen aç diyor. İstersen diyor. Çamurlu yoldan devam et diyor. Ben çamurlu yoldan devam edeceğim. Bak, aynanın üzerinde görevi seçersek sanırım X'e basacağız. Ben seçmeyeceğim. İlk çamurlu yola girdim. Çamurun
Sorry, base. I've got to get this load to the mine on time. Over.
Understood, Iron Roo. No worries. Stick to the plan and keep heading to the mine. Keep your eyes on the road and stay safe out there. Over.
Will do. Iron Roo out.
direksiyon nasıl atıyor? Şu an bayağı çamura batmış durumdayız. Yükledim. Hadi. Ben sevgilini aç diyor ama butonun yerine hangi tuş oluyor? Şu an onu ben atamadım. Niye öyle gözüküyor? Hadi çıkarsın. Tamam hadi falan. Bu arada sağda gördüğünüz gibi kamyon kaza yapmış. Bunu açmamızı istiyordu bizden. Açmadık. Dediğim gibi sevilirse, beğenilirse bir video daha çekeriz. O videoda da o yol açarız. Bundan nasıl olduğunu görmüş oluruz böylece. Biz geç kalmamak için madene devam ediyoruz. Dediğim o olaylar işte römorku çözme, ayağını indirme, kablosunu bağlama falan gibi şeyler yapılacak bize. Onu dediğim gibi yaparız. Bir dahaki videomuz gelirse onu da göstermiş oluruz. Direksiyondan göstergeler gözükmüyor yalnız. Tuhaf o. Kırmızı halen yanıyor. Bak şurada benzinlik var ama onun gibi o kaza yaptık. Benzinliğe bakalım derken kaza yaptık. <laughs> Bakalım yolumuz kaç kilometre? Hiç yazmıyor da mesela sol altta. Siz görmüyorsunuz şu an tabii, direksiyon kamerası olduğu için orada. Ama yazmıyor yani. Sağdan kullanmak zor direksiyonu ve soldan akması da sıkıntı. Çalışmamışız. Ya engebele. Direksiyon nasıl titriyor dönüşlerde? Düz giderken böyle boş. Biraz çevirdim mi direkt titremeye başlıyor. Sanırım içindeki benzin götürecek benzin ama gibi olay yok şu an. Sol freni çok güzel yavaşlatıyor. Hatalar yok. Ben baktım. Sol freni var sadece. O da güzel yavaşlatıyor. Nasıl? Oyunu beğendiniz mi? Güzel mi? Böyle oyunlar ister misiniz? Bu oyunun tam sürümü çıktığında oynamak isterim açıkçası. Güzel bir oyun.
Daha yolumuz gidiyor. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Tam madeni görmedik. Yavaşlayalım. <laughs> Buna yola. Bu yol. Direksiyon da böyle dönmüyor yani, çok sertleşiyor. O yay, içindeki yay çok sertleşiyor. Atlar direkt. Oyun gelişimi açık. Bakalım bu zaman nasıl bir şey olur. Sabitlemek. Diferansiyel açman dedi de onun ben tuşunu atamadım. Bir şey olacağını tahmin etmedim. Ben açmadım. Yollar ama çok boş. Valla önde bir tane giden var. Çok az araba gördük. Daha boş o yüzden. Acaba ne kadar kaldı? Oyun zaten çöllerde geçiyor direkt. Her taraf çöl.
Bayağı basa basa da geldik ama halen yetişemedik. Ulaşamadık. Daha bayağı bir yolumuz var sanırım. Ne kadar yol. Kanala böyle küçük küçük demo oyunlar atmak istiyorum açıkçası. Mesela haftada bir gün iki gün ETS, gün Fernbus gibi, bir iki gün başka oyun gibi. Böyle bir isteğim var şu an. Bakalım nasıl olacak. Geldik ama ben girişine git. Aynen soldaymış madem. Tabelada yazdım. Toprak yol gibi ama çok bir doku hissettirmiyor. Belki direksiyon ama çok fazla sallanıyor. Bakalım teslimat süreci nasıl olacak. Fazla direksiyon çok sallanıyor. Açtığını kaydet.
Bakalım. Başını kaydet, varış noktasına ulaştığını kaydetmek için gişeye yaklaş diyor. Araçtan inmemizi istiyor. Gidelim. Bunu da göstereyim size. Oyun güzel ya. Oynanış. Böyle ya işledim. Park alanı ilerle diyor. İlerleyelim. Soldan binmeye alışmışız.
Iron Roo, this is base. The mine has just reported your arrival. Proceed to the delivery point and prepare to unload. Over.
Base, this is Iron Roo, confirming arrival time at the mine. Gonna find a place to park the rig and unload. Over.
Nice work, Iron Roo. Once you're done, let us know. And if parking gets a bit tricky out there, give us a shout on the CB. The crew at the mine can lend a hand and take care of unloading for you. Over.
Şu an dönecek mi? Teslimatı direkt yaptık. Aynen direkt teslimatı yaptık. Aslında yanaşsak daha iyiydi ama dediğimiz direkt teslimatı yapmış olduk. Şöyle o zaman bu da bitirelim biz de. Ben ilk defa oynadığım için bazı şeyleri bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük video böyleydi. Bence güzel bir oyun. Demo. Dediğimiz gibi beğenilirse istenilirse bir bölüm daha çekerim. Mesela bunda teslimatı yapmadan bıraktım bilmediğim için. Onda teslimatı kendimiz manuel yaparız. Böyle videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.